Evet arkadaşlar, benim temizliğim başlasın. Şeyi çıkarttım. Ocağı çıkarttım şuraya. Temizleyeceğim altını üstünü. Hep ilaç döktüm şuralarına neyim. Altı üstü silinsin. Hortumuna bakın hele nasıl kararmış. Aynı hiç silinmiyor gibi oluyor. Diyor milletin mutfağı iadeden geçilmez. Bizim mutfakta da bu oluyor işte. Buzdolabının altı, fırının altı. Fırının altını fayans yaptırdıydık bu kadarını. Öbür taraflar fayans değil de. Bakın şuraya neyim tertemiz. Hiçbir şey yok. Ama yerler, duvarlar öldürüyor insanı. Sileyim bağını, temizlemeye başlayayım. Şöyle. Yo öyle temiz. Hiç yade made hiçbir şey yok. Temiz, ilaç dök, ilaç döktüm daha yeni de. İlaçladım, hiçbir şey yok. Ben temizliğime başlayayım. Eminem uyanırsa çekmeye devam etsin. Eminem uyuyor. Şu hortumu neyim bir sileyim tertemiz. Milangazın, Milangazın bizim tüpün hortumu. O zaman bana kolay gelsin. Eminem çıkar gelirse çeker buraları. Şöyle her biri bir yerde. Birazdan tam göstereceğim. Emine gelsin de. Evet arkadaşlar, burayı sildim. Tertemiz oldu. Heh. Şimdi sıra geldi dolap silmeye.
Dolap.
Teline sürdüm ya. Telde şeydi, eskimiş. Ufandı geldi elime. Heh. Şimdi ocağı da iyice lazım sildim. Burayı boşaltayım. Ocağımı iyileştireyim. Aynı yeni alınmış gibi oldu ocakta. Hemen ocağa getireyim. Şöyle gıcır gıcır ettim. Ocağı da.
İlk önce fişini takaydın.
Ha?
İlk önce fişini takaydın.
Ha, takacağım takacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunun altından da şey dökülüyor, pasat dökülüyor. Var ya. Tüp o tarafta duracak. Biz yanlış yaptık.
Durun bakayım bir. Saat gece üç, üçe geldi. Davulcu neye geçti? Heh, tüp de böyle oluyor. Hele ki altı şey de fay, fayans da kolay giriyor. Hemen akıveriyor geliyor. Ha, tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Videoyu durdurayım da yardım edeyim mi?
Yok. Sen devam et anneciğim. Kolay kolay. Bulaşık makinesini çıkarttıydık. Onu koyduk. Ee, tüp koktu. Tüpünü al. Kapattık.
Cincik gibi gitmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Sanki ama tam sabit durmadı biliyor musun? Arkaya gitmez mi? Gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Şu şeylerini de bakayım, şuraları telinden hep temizledim şuraları. Gıcır gıcır oldu. Bunları da getiriyorum ya. Bir de süt pişirdim. Heh. Tamam. Kulpunu kulağını tertemiz ettim. Birazdan bir de dolabı silerken göstereyim. Bu sütümü de koyuyorum ocağıma. Bismillahirrahmanirrahim. Şu başlıkları da almayı unutmayın bari. Evet arkadaşlar, ben mutfak dolabındayım. Sildim, her yanı tertemiz ettim. Sıra camlara geldi. Duvarların şuralarını silemedim. Buralar kaldı. İşte ne kadar temizlik yaparsan yap, hiç kendini göstermiyor. Şu, şu bezini de siliyorum. Şöyle.
Sizler temizlikleri bitirdiniz mi? Sizler ne iş görüyorsunuz? Ben gece gece sabah gece değil saat beşe kadar temizlik yaptım. Uykum yoktu. Ondan sonra hava aydınlayıcı yattım. Geri kalktım, temizliğe devam. Az kaldı. Şu camlar kaldı. Parkeleri yerlerde silip halılarını sereceğim. Bitti sayılır. Bismillahirrahmanirrahim. Bazen şampuanla siliyorum, bazen cam sileceğiyle siliyorum. Şöyle kullanmadığınız atletlerden kesiyorum. Eski atletlerden. Nasıl iyi toz bezi oluyor. Tamam ya, şuraları güvermiş.
Ay kolum nasıl ağrıdı ya.
Hemen de kolumuz ağrıyor. Kayracığım. Şurada bir iki var. Niye kalkmamış o? Havada yağmurlu. Herhalde yağmur yağacak. Camlara da değiyor mi bilmiyorum yağan yağmur. Akşam şu boşalan turşu şişelerinden yıkadım. Buraya koydum. Az arada raflarında turşu vardı tabanlarında. Gayrı yaz geldi, turşuyla yemezler. Sadece şu tabağı sildim. Bir saattir bunu siliyorum. Şimdi de şunu sileyim. Şuralarını silerse. Valla çıkmayan yer de yok ama. Basıyorum yani sofraya makine atacağım, bunları yıkanacak. Allah. O zaman videoyu uzun uzun tutmayacağım. Evleri sererken, halılarını sererken göstereyim de. Parkeyi silerken, evleri sererken mutfağımı göstererek Kayra nasıl güzel oldu.
Yavaş çek anne.
Ee, ş-
Niye öyle vız vız döndürüyorsun? Yavaş yavaş çek.
Tamam yavaş.
Ha, gıcır gıcır oldu. Her yanını temizledim. Allah! Çıkacağım şimdi.
Hem bu burada burada değildi. Şuradaydı. Annem buraya aldı.
He, yemek masasında yerini değiştirdim. Şuradaydı. Şu köşeye aldım camın önüne de. Zaten masada yemezler ki bizimkiler. Biz hep yerde yedik. Bunu da bilmeyen vallahi. Cahilliğini o zaman al dedim. Benim de alma kız dedi. İkinci el. Her yanı kırık, dökük. Olsun yani. Önemli değil. İkinci el olması önemli değil. Yiyelim diye ben pek heveslenirdim. Masada yiyelim diye. Onda <laughs> hiç yemedik, hep yerde yiyor. Bir de yerde yemek yemesi sünnet.
Sünnet mi?
Tabii. Kayra pek şeydir. Anne masada yiyelim diye yine Kayra.
Hı hı.
Bugün yiyelim mi?
Olur.
Kayra sever masada yemeği. İyi o zaman bugün akşam Allah nasip ederse bu burada yiyelim masada.
Masada yiyelim.
Evlerimiz hem de batmasın. Televizyona bakmaya girelim eve.
Tamam.
Burada yemeği yiyelim. Kaldıralım, televizyona da bakmaya girelim. O zaman ben iyi bir çıkamadım şuralara korkumdan. Kayra da çekiyor ya, düşenine gidelim çekmesin diye. O zaman videonun devamında görüşürüz. Ben buraları bir sileyim ya da merdiven getireyim buraya ya. Böyle olmayacak. Çok yüksek bizim mutfağın penceresi. Oh, iyi, duvarlardan kireç var. Evet arkadaşlar, dışarı acayip soğudu. Sobayı yaktım. Ben de sobayı kaldırmayı düşünüyordum ama pek soğukmuş. Sobayı yaktım. Çaydanlığımın içi de boş. Üstünü de aldım. Kına özleyeceğim. İçinde çay vardı. Sahurdan kalan çay. Sobayı yaktım. Temizliğimi bitirdim. Perdeler takılacak. Camları sildim. Kayra pencerenin önünde bezimiz kalmış orada.
Tamam anne.
Vallahi ışık vuruyor. Nasıl iyi oluyor, iyi çekiyor mu bilmiyorum da. Şöyle halıyı yıkadım. Halıyı serdim iyice nazım. Parkeleri sildim. Pencerenin önünde o çiçekleri şuraya getirdim. Şuraya.
Masayı ortaya aldık.
Yaprağı güzel diyorlar ya şu çiçeğe. Yanında da kalemimiz var. Kalem ne işe yarıyor onu da söyleyelim. Dibini şöyle havalandırıyorum. Çabuk çabuk büyüyor çiçekler. Şu ortadaki çiçeğin adını da bilmiyorum zaten. Şunu da var ya, Bim'de dışarıda çöpe atmışlarmışmış geçen sene. Emine de aldı. Getirdik koyduk çiçeğin içine. Bu kadar oldu. Bir tane kaktüsümüz var işte.
Bir de şu var.
Şunu Esra yengem getirdi.
He, Emine ablanın doğum gününde Esra yengen aldıydı o kaktüsü. Bilmem iyi çekiyor mu? Evimin son halini göstereyim. Bu da paşam. Gıcır gıcır oldu ama. Perdeler takılacak. Şuradan mutfağı da göstereyim. Benim işte evin içinden giriliyor. Salondan giriyorsun ya şöyle mutfağa. Şurası mutfağımız. Temizledik her yanlarını.
<laughs> Merdiven de burada.
Merdivenim, merdivenimiz burada duruyor çünkü perde takacak. Şu perde takılı da aman pencereden de nasıl ışık vuruyor.
Perdeyi herhalde Muhammed amcam takar.
Vallahi ben merdivene çıkamam, başım dönüyor. Benim kulağımda vertigo var. Aniden kafa dönmesi oluyor bende.
Muhammed amcam çıkar.
Buraları hep sildim gıcır gıcır. Şimdi şuraya gelelim. Şöyle uzaktan bir çekim yapayım. İnşallah beğenerek izlersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ben böyle temizlik yaptım anam. Vallahi anca idare edin. Tavanı silemedim bu sefer. Camları sildim. Gıcır gıcır oldu camlarımda. Şey vardı, döşeti vardı. Akşama yemek yapacağım, bunu çıkarttım. Şu da yumurta haşlamamız. Sahurda haşladıydım. Duruyor. Bezim makineye atayım da.
Bugün kandil değil mi?
Ha, bugün kandil değil annem. Bugün Arife günü. Kayrağım şöyle videomuzu tutsun. Kına özleyeceğim.
Hı.
Akşama da kına yakınacağım inşallah. Al anneciğim sen tut. Şöyle beni çekmeden tut. Tamam. Sallama videomuzu.
Anne.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur çelkimi indireyim de. Çeken neydin aman diyeyim sen belli olmaz. Buralar hep sildim. Gümüş ettim. Gümüş gümüş. Bismillahirrahmanirrahim. Sahurdan kalan çayla birazcık içine şeker attım.
Çayla mı yapılır?
Tabii. Birazcık içine şeker attım. Kınanın kokusunu sevenler buyurun gelin.
Ben seviyorum bu ki.
Ama elimde neymiş? Toz. Ha.
Şunun tozu da olabilir.
Yo yo. Duvar sildim ya.
Tozu musun?
Ha, kireçler akıyor.
İnşallah iyi çekiyorumdur.
Biz içine çay katıyor, birazcık da şeker katıyor. Tabii <laughs> kolonyası olan kolonya da katabilir.
Heh.
He. Nasıl çok oldu ya. Emine bu kınadan istemedi.
Anne.
O da Hint kınası varmış. Annem annem ondan aldı dedi.
Ben demedim mi?
Bu da on liralık aldım ben bunu. Konya kınasıymış. Konya'nın kınası güzel olurmuş.
Konya mı? Bu Hint kınası değil mi?
<laughs> Yok. Konya'nın kınası güzel olurmuş. Bilmiyorum vallahi, hiçbir bilgim yok. Şöyle çabucak özeyim.
Biz de aldık.
Temizliğimi sadece bir odayla, bir oda, bir de mutfağı temizledim. Mutfağı herhalde dört beş saatte anca temizledim. Dolaplarını sildim her yan işte.
Mutfak çok zordu.
Zor değil annem de, ben çok inceliyorum. Bir şey yok halbuki. Tabi bıçağın, bıçağın şeysine ucuna bez koyuyorum, ta o derece siliyorum.
Ah, anne, akşam yatarken elimize e, çorap mı bağlayacağız?
Anne.
Yoksa şey mi? O şey nasıl iyi koktu ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl koktu? Nasıl koktu? Cıvık cıvık olsun çünkü daha akşama da çeker. Burada saat iki mi oldu, üç mü oldu bilmiyorum. üç neyim oldu herhalde. Bir de pazar kurulmuş pazara bugün. Ama
Saat üç anne.
üç mü olmuş?
Üçü otuz yedi geçiyor.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bize kına mı yaptın? Yapacağım.
He?
Şimdiden kınayı yapsak ne olur anne? Kaç saatte kına elimize geçiyor ki?
Emoş, Kayra diyor ya Hint kınasıymış diye.
Ne?
Adam Konya kınası dedi ya.
He.
Kayra aklına Hint gelmiş. <laughs> Onun için diyormuş.
Ha.
Bak çocuğum yalan söylemiyor bile.
Hindi kınası mıymış?
Konya kınasıymış Konya.
<laughs>
Allah yoruldum. Bayağı da işi toparladık. Bir çocukların odasıyla bizim öbür oda kaldı. İki oda kaldı. Onu da onu da halledecek inşallah. Çabukluğu iyi ya. Icicik daha şey der mi ki?
Fazla cıvık olmaz.
İyi ki çayı sabahına dökmemişsin Memoş.
Amin. <laughs> İyi ki.
Sahurdan kalan çayı. Hiç aklıma gelmediydi gına.
Evet arkadaşlar, kınamızı da özledik. Şöyle dursun bağlı şurada. Çaydanlığımı da şuraya alayım.
Bana çırık sür bağlı iyi girecek mi?
Aman burada yıkayayım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Kaşıkta kokusu kalmasın. Yemek yiyecek bunlar.
Anne yemenin rengi nasılmış böyle fıstık fıstık.
Ne mi kız?
He.
Hadi hemen getir bir de bunu.
Benden de daha şey var, kına var.
Hani aman. Aman hemen girecek hemen. Cıcık değdi bak hele cıcık. Kaşığıyla özledim. Neyse arkadaşlar, videomu, videomu burada bitireyim inşallah. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Son Ramazanımız. İnşallah bu videoyu da yüklersem. Hepiniz Allah'ıma emanet olun. Bugün Arife günü, bol bol dua edelim. Dualarda buluşalım. Ben de yoruldum. İşleri bitirdim. İki odam kaldı. Ondan sonra biraz yatacağım, dinleneceğim. Ondan sonra kalkacağım. Oraları da temizleyeceğim Allah nasip ederse. Sizi en güzeline emanet ediyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Hakkınızı helal edin. Dualarda buluşalım inşallah.